Bu bölümde her şey çok daha güzel olacak. Çünkü Hançer sonunda kararını verdi. Cihan ile konuşacak, içindeki tüm hisleri paylaşacak ve bu konuşma ikisi için de çok özel bir dönüm noktası olacak. Cihan, Hançer'in sözlerini duyduğunda yüzüne büyük bir gülümseme yayılacak. Çünkü gerçek mutluluk sevdiğin insanın kalbini açıkça paylaşmasıdır. Ve en güzel haber şimdi geliyor. Hançer, Cihan'a da bebek müjdesini verecek. Bu haberle birlikte yepyeni, sevgi dolu bir dönem başlıyor. Gelecek bölümde bol kahkaha, bol duygu ve sıcacık sahneler var. Sakın kaçırmayın.